Keklik mi abi?
Yeri bağım yiğit Kadir yeri.
Ben yerim ya.
Yeri bağım yiğidim yeri.
İti de görmüyorsun içeri.
Arkadadır o. Keklik bence. Yakında değil.
Hadi iti kaldırır da.
Yetme.
Ha şu onu da derenin içine.
Göremeyek.
Hafif geçti.
Aferin oğluma. Aferin. Aferin oğluma. Aferin sana. Aferin. Aferin. Bırak. Bırak oğlum. Bırak. Bırak. Aferin. Bırak. Bırak. Tek tek.
Oğlum. Otur. Otur. Stop. Stop. Aferin sana, bekle. Aferin sana. Bırak. Bırak. Güzel de bir keklikmiş. Aferin oğlum. Haydi. Evet arkadaşlar, köpeğimiz fermada. Hüseyin'i bekliyorum. Atış yapacak arkadaşımız Hüseyin. Başla. Evet, iki tane kalktı. Hüseyin takip edebiliyor musun?
Ne tarafa gitti? Aferin benim oğluma. Yetişemedik atışa.
Batı firmada.